Ah, burada bir yerde olmalı.
Bu muydu?
Aradığımız şey fasulye. Dalak değil.
Ha.
Anlayamıyorum. Daha dün gece fasulye köşemizdeydi.
Belki de onları boş sanıp atmışsındır.
Hey, bir paçavra asla iyi bir fasulye konservesini çöpe atmaz. Özellikle 226 gram ağırlığında ve ceviz füme tadındaysa. Eğer onu geceye kadar bulamazsak öleceğiz. Stone, ağlamayı kes. Daha öğlen bile olmadı.
Aa, o ben değildim.
Ne?
O ne öyle?
Bilmiyorum, bir tür et mi?
O bir bebek şapşal.
Et sayılır yani.
Aa, seni burada terk mi ettiler? Her zamanki Ramshackle işte.
Şimdi ne olacak? Çöpe geri atalım mı?
Sonra kayıp fasulyeleri aramaya devam.
Ne? Hayır! Bu bebek doğanın değerli bir hediyesi. Ve bu dünyada yapayalnız kalmış. Ona bakacak kimsesi yok.
Yetimhaneye ne dersiniz?
Ne diyorsun lan sen? Herkes yetimhanelerin çocuklara göre olmadığını bilir. Peki ya biz onu ekibe alsak?
Bence...
Yeni üye demek, yeni en yakın arkadaş demek. Ona ne isim verelim?
Belki şöyle bir şey... Kurtçuk.
Kurtçuk.
Çünkü kurtçuk gibi değil mi?
Bence yakıştı.
Her neyse, Kurtçuk, kumarda ne kadar iyisin? Hiç dolandırıcılık ya da banka soyma deneyimin var mı?
Aa, ona eski vurkaç numarasını öğretelim mi?
Aa, kesinlikle. Ah, güzelim sidiğin ve fırsatın kokusu. Eğlence meydanı tüm zengin züppelerin takıldığı yer. Onlara bir bak. Zenginler zenginleşiyorlar. Her neyse, Skip bugün sana onların ceplerindeki parayı bizim cebimize nasıl koyabileceğini gösterecek.
Bu hayatının tecrübesi olacak ufaklık. Umarım hazırsındır.
Bu iş sende. Şimdi git ve o zengin züppeyi sömür adamım.
Winnie, geçen sefer hırsızlıktan pek para kazanamadığımızdan ayakkabı yediğimizi hatırlıyor musun?
O kadar da kötü değildi. Tatları diğer ayakkabılara benziyordu.
Hayır, yani daha kendi başımızın çaresine bakamazken bir bebeğe nasıl bakacağız ki?
Hey, sen de kurtçuk gibiydin, unuttun mu? Skip ve ben seni sırılsıklam halde bulmuştuk. Çok aptal görünüyordun. <laughs> Her neyse, Kurtçuk artık bizim ekibimizden. Tıpkı bizim gibi terk edilmiş. Birbirimizden başka kimsemiz olmadığından birlikte kalmalıyız.
Ve sonra da solucanı yapıyorsun. Ya da senin durumundaysa kurtçuğu. İşte böyle. Aferin sana.
Ba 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 ba.
Aa, endişelenme. Sana inanıyorum. Ve ne zaman yardıma ihtiyacın olursa üçümüz senin için elimizden geleni yapacağız. Anladın mı?
İyi.
<laughs>
Sinyalimiz geldi. Uçalım.
Evet. Onun tüm oyun vaktini ekstra gösteri provalarıyla değiştirdim. Yani Bailey'nin bu yıl kaybetmesinin imkanı yok. Ne kadar korkunç. Başka bir iğrenç paçavra. Küçücük yaşta sokaklara düşmüş ve uyuşturucuya başlamış. Şimdi de gelmiş kafayı bulmak için dileniyor.
Aa baba.
Bailey, geleceğin güzeli fakirlere dokunamaz. Ve bu kadar gülümseme, makyajını bozacaksın.
Biliyor musun, çocukların kendilerini ifade etmeleri onların gelişimi açısından oldukça önemlidir.
<laughs> Bir grup paçavradan ebeveynlik dersi alacağımı mı Paçavra! İmdat! Polis!
Skip!
Üzgünüm, yapmam gerekiyordu.
Siktir, birisi şu karıyı sustursun!
Yuh.
Ha siktir be, karşımızda gerçek bir paçavra duruyor. Sende doğuştan gelen bir yetenek var, farkında mısın?
Hey, takıma hoş geldin.
Kurtçuk, bu harikaydı. Sen gerçekten zengini yedin. Bu kimin aklına gelirdi ki?
Tamam, bunu demekten nefret ediyorum ama eğer başka bir şey bulamazsak muhtemelen yine ayakkabı yiyeceğiz. Geber seni aptal kağıt parçası! Dostumuza nasıl saldırırsın?
Sen kendini ne sanıyorsun be? Aa bakın, bu Ramshackle'ın sıradaki geleceğin güzeli adayı için bir davetiyeymiş.
Her yıl yaptıkları aptal bebek yarışması mı?
Evet, bayağı abartılıyor. Ama kazanan 325 lira mı alacakmış? Bu alışveriş Winnie'nin kuduz aşısı ve konserve fasulye için yeterli.
Vay, katılmak mı istiyorsun? Bu çok cesurca.
Zenginlere özel bir etkinlik.
Düşünme şeklin hoşuma gitti seni kıçı boklu goblin.
Ramshackle'ın 35 yıldır süregelen Geleceğin Güzeli yarışmasına hoş geldiniz. Bu sahnede en güzel ve en yetenekli bebeği her reklamın, her filmin, her mısır gevreği kutusunun marka yüzü yapıyoruz. Ve kazananı tam 325 lira bekliyor. Peki Ramshackle'ın sonraki geleceğin güzeli kim olacak?
Bunu bugün öğreneceğiz.
Affedersiniz, minik oğlumuz için en iyi yeri bulmamız lazım.
Yılın en destansı, en heyecan verici yarışmasına başlamadan önce sponsorlarımıza bir bakalım. Ramshackle'ın Geleceğin Güzeli yarışması, Hikin Ceviz Tütsülü Fasulyeleri sponsorluğundadır. Bu gece alın ya da açlıktan ölün. Evet, bu sene çok ateşli bir rekabetimiz var. İlk sırada geçen senenin kazananı Teyli. Ters takla atabilir ancak yalnızca ona bakılmıyorken.
Tatlım, belin nasıl da çarpık duruyor öyle. Tüm bunlar bittikten sonra seni evlatlıktan reddetmem gerekecek.
Ayrıca Braden soyundan Jaden'ımız var. Telepati yapabilir ancak yalnızca kendi kendine.
Jaden, sakın ama sakın Braden adını lekeleyeyim deme. Yoksa onca emek boşa gider.
Bu zengin züppeler amma gaddarmış.
Sıradaki ise Kurtçuk. Doğru okuyorum değil mi?
İşte
Hadi Kurtçuk yapabilirsin. En büyük Kurtçuk bizim Kurtçuk.
Siz üçünüz kazanacağınızı mı düşünüyorsunuz? O zaman şunu sorayım. Siz de bebeğinize sıkı diyet uygulayıp günde 82 saat antrenman yapmasını sağladınız mı bakayım?
Hayır.
Ben de öyle düşünmüştüm. Bir dahaki sefere kazanacağınızı düşünürken iki kere düşünün.
Amanın, buna inanamayacaksınız millet. Kurtçuk, Kurtçuk onu yapıyor. Solucan yapıyor. Hayır, Kurtçuk çıldırdı. Bu inanılmaz. Jürilerin akılları başından gitti. Kelimenin tam anlamıyla. Kimsenin bunu aşamayacağını biliyoruz. O zaman diğer yarışmacılar kimin umrunda? Ramshackle'ın 35 yıldır süregelen geleceğin güzel yarışmasının kazananı Kurtçuk.
Evet, işte bundan bahsediyorum. Yürü be Kurtçuk.
Benim bebeğim kazanmalıydı. Bu çürümüş patates çuvalı değil.
Bay Kurtçuk, bu tarafa da bakabilir misiniz lütfen?
Bir tane birkaç imza gerek buraya, buraya ve buraya.
Lütfen.
Hile yaptılar. Benimkinin bronzlaşma kremine tam 325 bin lira harcamıştım.
Kurtçuk.
Ah siktir.
Sorun yok ufaklık. Biz senin yanındayız.
Biz paramızı alıp gidebilir miyiz?
Ha hayır. Bu geleceğin güzelliğinin hayatı. Sırasıyla Grapevine ve Gossip gazetesi
Hadi ama ufaklığımızın üzgün olduğunu görmüyor musun? Lütfen biraz ağırdan alın.
Boş versenize canınız cehenneme zengin züppeler. Belki siz de sokaklarda yaşasaydınız bir ihtimal empati kurmayı öğrenirdiniz he?
Sokaktan mısınız? Yani hepiniz paçavra mısınız?
Ah, burada olmanıza izin yok. Gecekondu mahallenize geri dönün.
Fakir! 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 Fakir!
Menajerinizle konuşmak istiyorum.
Neden bu saçmalıklar hep bize denk geliyor?
Sıkıntı yok arkadaşlar. Bize boşuna paçavra demiyorlar. Skip, kurtçuğu al ve onu güvenli bir yere götür.
Tamam.
Pekala, menajerimizi mi istiyorsunuz? Şanslı gününüzdesiniz. Çünkü menajer benim.
Sonuç gayet bariz, fark etmeyen keriz. Hak ettiğini alır herkes. Biliyorsun sen de öykünün sonunu. Ödevimiz neymiş görme vakti. Hiç bitmeyen bir gösteri olmuş tek işleri. Yardım ederiz deyip
Ancak gülerler.
biz çığlık atarken hep ne olmuş dillere düşmüşsek. Bence bunda bir sorun yok. Yok yok yok. Paçavra olmakta her şey çöktüğünde kalkarız birlikte. Düzelir her bir şey. Adil değil pek. Her şeyi boş versek alışmışız sürünmeye.
Alternatif halk müziği dinlemek isteyen var mı? Yok mu? Öyle olsun.
Hiç bitmeyen bir gösteri olmuş tek işleri. Yardım ederiz deyip
Ancak gülerler.
Şarkı ediyor devam ama ekip yoruldu. Bence bunda bir sorun yok. Yok yok yok. Paçavra olmakta.
Beni dinleyin orospular. Kurtçuk artık bizimle kalıyor. Yani onu asla bizden alamayacaksınız.
Kurtçuk? Siktir. Gerçekten hızlı büyüyorlar.
Selam size insanlık. Ben ilahi doğaya sahip bir varlığım. Buraya insan halkının değerini sorgulamaya geldim. Yanınızdaysa sığınmaya muhtaç, savunmasız bir bebek kılığındaydım.
Gözlerim Ramshackle'ın gerçek yüzüne şahit oldu. Ve bence siz değersizsiniz. Siz ahlaksızlığın derinliklerine batmış bir kasabasınız. Oburluğu ve açgözlülüğü gururla taşıyorsunuz. Size gelirsek gönlü bol dostlarım, gerçi siz de kusurlusunuz. Tanrı bizi sizin üremenizden korusun. Kalpleriniz nazik ve iyi niyetli olsun. Arkadaşlık bağlarınız çok güçlü ve siz üç ölümlüyle geçirdiğim zaman bende derin bir aidiyet ve amaç duygusu bıraktı. Ve tabii bana bahşettiğiniz Kurtçuk ismi kalbimde her zaman sıcak bir yere sahip olacak. Bu nezaketinizin ödülü olarak sizlere 96 kuruş ve 226 gram ağırlığında füme ceviz konservesi veriyorum. Artık gitmem gerekiyor. Buradaki görevimi tamamladım.
Kurtçuk! Tanıştığımıza memnun oldum. Seni asla unutmayacağım.
Ben de öyle Skip. Ben de.
Unutma dostum, artık bizden birisin. Arada sırada gecekondu sokaklarını ziyarete gel.
Bu sana gelsin.
Nazikçe teşekkür ederim ufaklıklar. Aa evet. Yapılması gereken son bir şey var. İlahi adalet! Elveda ölümlüler. Uzun ömürler ve esenlikler. Esenlik, esenlik.
Bay bay Kurtçuk.
Bye Kurtçuk.
Ziyarete gelsen iyi olur.
Görüşürüz. Ah, onu gerçekten özleyeceğim.
Evet ve yine siz iki aptalla kaldım.
Hey, fasulye hakkında bir şey demişti.
Aa, fasulye!
Sevmediklerimin kafasını taşlarım. Kavga başlatır ceset gibi kokarım. Hayattayım ama dilimde. Boğulurum aldığım her nefesimde. Bir gün kurtulacağım buradan, duş alıp iş bulup hep bunu hayal ettim. Ölene kadar ederim, cehennemden haber veririm. Doğrusu şöyle, istemem başka bir yer Ramshackle'dan. Ya bayılmışım ya da ölmüşüm, ne olmuş ben beklemem. Ruhum çürüyüp giderken kurtaracağım seni toprağa dönmeden.